Selam arkadaşlar. Gelen yoğun istekler üzerinde yeni baştan bir video çekeceğim. Çekeceğim bu videoda yeni başlayanlar için ne yapılması gerektiğini anlatacağım. Ee, şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bu oyuna gerçekten yeni sıfırdan başlıyorsanız, yani şu anda on dördüncü on beşinci seviyede kaleye sahipseniz eğer, sizin için en önemli, en önemli olan şeylerden biri de çiftlikler arkadaşlar. Mutlaka en az beş altı tane çiftliğe sahip olmanız gerekiyor. Çünkü bu oyunda yükselmelerin hepsi, araştırmaların hepsi kaynaklara bağlı ve çok kaynak ihtiyacı duyuyorsunuz. Bu yüzden öyle yapmanız gerekiyor. Çok iyi çiftliklere sahip olmanız gerekiyor. Ve bunları sürekli düzenli çalıştırın. Çiftliklerinizde canavar öldürün. Çünkü öldürdüğünüz her canavar da size kaynak sağlıyor. Kaynak sandı-, sandıkları geliyor size. Bunları da mutlaka yapmanız lazım. Bakın arkadaşlar, size sahip olduğum bir çiftliği göstermek istiyorum. O zaman tam olarak anlayacaksınız ne demek istediğimi. Şöyle göstereyim. Bakın şurada hemen bir çiftliğim var benim. İlk oyuna başladığımdan beri bu çiftlik elimde arkadaşlar. Hatta bir tane turuncu ekipmana bile sahibim. Ama tabi sonradan bıraktım bunu. Bakın şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi turuncu bir ekipmanım var şu anda. Toplama hızı ve yük arttırma arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Çiftliklerinizde hep bu tür ekipmanları dövün. Yani dövdüğünüz, sahip olduğunuz her ekipman, em, size kaynak sağlayacak ekipman olabilsin. Daha hızlı toplama, yük arttırma, toplama hızını arttırma gibi. Bunlar gerçekten çok önemli. Bakın gördüğünüz gibi çoğusu hep buna ait. Çünkü ne kadar hızlı kaynak toplarsanız o kadar sizin için iyi olur. Daha iyi yükselebilirsiniz arkadaşlar. Bakın şurada turuncu ekipman gördüğünüz gibi. Tabi sonradan zaman bulamadım. O yüzden tam olarak bunu geliştiremedim. Başka ne yaptım çiftlikte size onu göstereyim arkadaşlar. Lord yeteneklerine bakın. Gördüğünüz gibi şu anda geliştirme yüz altmış iki tanesi bende aktif. Gördüğünüz gibi bu şekilde sırf, e, kaynak üretimi ve kaynak toplama üzerine ayarladım. Siz de böyle yapın. Çiftliklerinizi sırf geliştirme üzeri yapın. Savaşı hiç yapmayın. Sadece kaynak üretme, kaynak toplamayı yapın. Hep aktif edin arkadaşlar. Bu da gerçekten çok önemli. Hatta size şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakalım kaynak üretme şeyleri. Gördüğünüz gibi burada yiyecek bonusunu görüyorsunuz arkadaşlar. Çok iyi oranlara sahibim. Yani gerçekten toplaması olsun şey olsun. Gerçekten gördüğünüz gibi çok yüksek arkadaşlar. Böyle yaparsanız sizin için çok iyi olur. Niye öyle söylüyorum? Çünkü dediğim gibi kaynaklar çok önemli. Her yükselmede, her teknoloji araştırmasında daha fazla kaynağa ihtiyaç duyuyorsunuz. Bu yüzden en azından beş altı tane elinizde kaynak bulunsun arkadaşlar. Ee, sonra ne yapmanız gerekiyor? Size onu anlatacağım şimdi. Ee, en, en çok önem vermeniz gereken şeylerden başlıcası, ilk başta size şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Sağlık çadırları çok önemli. Mutlaka sağlık çadırı kurun arkadaşlar. Yani seviye yükseldikçe sağlık çadır sayısı da artıyor. Her zaman bunu kurun ve en yüksek seviyeye taşıyın. Niye? Çünkü öyle olursa hastane limitiniz çok iyi artıyor arkadaşlar. Çok yüksek oluyor. Şu anda bende dört, e, dört yüz doksan sekiz bin hastane limiti var arkadaşlar.
O yüzden ekipmanları da desteklediğiniz zaman hastane limiti çok önemli. Çünkü iç savaşta ya da başka bir herhangi bir durumda em, askerlerinizin hepsi evdeyse bir hız isabeti aldığınız zaman askerlerinizin çoğunu kaybedebilirsiniz. Ama hastane seviyeniz yüksekse bunların çok azını kaybedersiniz arkadaşlar. O yüzden çiftliklere dikkat edin. İkinci önemli olan şey, yapmanız gereken şey askeri e, eğitim sahası arkadaşlar, eğitim alanı. Bunları da kurun ve yükseltin. Çünkü bunları yükselttiğiniz zaman daha çok asker ve daha hızlı bir şekilde askere sahip olabiliyorsunuz. Size tavsiyem yiyecekleri az kurun. Demir ve taşları fazla kurun arkadaşlar. Bakın ben hep öyle yaptım. Gördüğünüz gibi şu anda dört tane çiftlik var sadece. Ve bir tane de ta-, e, odun var şu anda. Bir tane daha buraya odun kuracağım arkadaşlar. Hatta buraya da çiftlik kuracağım. Yine odun kurmayacağım. Bir tane daha çiftlik fabrikası kuracağım buraya. Çünkü odun elimde çok fazla. Odunun sahip olmak çok kolay ama yiyecek, taş ve demire sahip olmak çok zor. Bu yüzden oraya da yine bir çiftlik kurup yükselteceğim onu. Gördüğünüz gibi bu şekilde yaptım. Seviyeniz yükseldikçe bundan daha fazla kurabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi taş madeni iki, dört, altı, sekiz, on tane elimde ve on tane de demir madeni elimde. Siz de bunları böyle yapın. Sonra sekiz tane birden sağlık çadırı kurun, yükseltin. Ve tüm askeri eğitim sahasını kurup yükseltin arkadaşlar. Sonra ne yapmanız gerekiyor? Size bakın şunu söyleyeyim. Bol bol canavar öldürün. Enerjiniz dolduğu zaman hep canavar öldürün. Bakın ben hep öyle yapıyorum. Çünkü öldürdüğünüz her canavar hem size Lord X P'si kazandırıyor hem de size kaynak sandıkları sağlıyor arkadaşlar. Bunlar da çok önemli gerçekten. Yükselmelerde bunlar da gerekiyor. Bakın şöyle göstereyim, kaynaklara bakın arkadaşlar. Şu anda elimde bayağı bir kaynak var zaten. Gördüğünüz gibi hiçbirini açmadım da kullanmadım çünkü ihtiyacım yok. Şu anda kale duvarı otuz yedi, elçiliği yükselttim otuz yediye. otuz sekize gideceğim. Tabii bunun için biraz azuriti gerekiyor. Gördüğünüz gibi daha kırk bin azuritiye ihtiyacım var. Sonra otuz sekize gidip, em, tapınağı yükselteceğim. Sonra da yüksek teknoloji yapmayı düşünüyorum. Em, hedefimde bu var. Tabii siz nasıl bir şey izleyeceksiniz? Size onu anlatmak istiyorum. Dediğim gibi kışlalar çok önemli arkadaşlar. Kışla, kışlaları seviyeyi yükselttikçe sayısını da yükseltebiliyorsunuz. Yükseltin. Em, kurun bütün kışlaları ama hepsini direkt en üst seviyeye çıkartmayın. Çünkü çıkarttığınız zaman sürekli size kaynak gerekiyor. Çiftlikleriniz olsa bile, çünkü ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Teknoloji çok önemli bu savaşta, unutmayın. Kaynağı hiçbir şekilde bunu yapmayın. Tavsiye etmiyorum size. Gelişmeyi bunu yapın arkadaşlar. Çünkü bu önemli gerçekten. Dayanıklılık yenilenmesi olsun. Ondan sonra yaratık hızı olsun. Ondan sonra bina yapım hızı olsun. Bunlar çok önemli. Bu gelişmeyi yapabilirsiniz. Tabii gelişmeyi yaptıktan sonra ne yapacaksınız arkadaşlar? En önemli olan bir şey daha, ordu çok önemli arkadaşlar. Orduyu yapın. Peki ne yapmanız gerekiyor orduda? Gördüğünüz gibi bende hepsi maksimum durumda. Ee, şöyle bir şey yapın arkadaşlar. Orduda sadece piyade ve büyücüyü yapın. Ama eğer okçu yapmak istiyorsanız piyade, sadece piyade ve okçu yapın. Büyücü ve süvari yapmayın. Diğer hepsini yükseğe taşıyın. Bunlar çok önemli. Sağlık, savunma hepsini maksimuma çıkartın arkadaşlar.
Bunu bitirdikten sonra ne yapıyorsunuz? Gelişme yapıyorsunuz. Gelişmeden sonra koruyucu güç. Bu çok önemli arkadaşlar. Gerçekten e, melekler, dediğim gibi ben her zaman söylüyorum. Melekler olmadan savaş olmaz. Yani bu oyunu oynayamazsınız. Ben niye direkt C otuz sekize, bakın şu anda bir kışla elimde otuz yedinci seviyede. Niye otuz sekize direkt gitmek istiyorum? Çünkü tapınağı yükseltmek için arkadaşlar. Şu anda ben de yedinci seviyede, bunu sekizinci seviyeye çıkartmak istiyorum. Ki T on iki meleğe sahip olayım. Çünkü dediğim gibi melek demek her şey demek arkadaşlar. Çok büyük gücü var. Çok büyük saldırısı var. Bakın şöyle göstereyim size, T on iki meleklere bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi canı görüyorsunuz, dört nokta dokuz K cana sahip. Saldırısı dört yüz, savunması yüz on sekiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir orana sahip gerçekten. Buna sahip olduğunuz zaman iyi bir yürüyüşünüz, iyi bir teknolojiniz varsa en azından otuz bin B P'ye sos atabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın size şunu göstereyim. Geçen boşluk savaşında ben bir sos attım. Onu göstermek istiyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Şu anda elimde tek T on bir büyücüsü, e, okçu, e, meleğe sahibim ama gördüğünüz gibi çok iyi öldürme oranına sahip arkadaşlar. Dediğim gibi melekler her şeyi, her şey demek. Çok önemli arkadaşlar. Meleklere sahip olursanız ordunuzun gücü çok artıyor. Gördüğünüz gibi. Ben ona gideceğim. Siz ne yapacaksınız? Dediğim gibi onları yükselttikten sonra kışlayı mesela atıyorum üç tane kışla kurduysanız, eğer gerçekten çiftlikleriniz iyiyse, sürekli aktifseniz oyunda kaynak sıkıntısı çekmezsiniz zaten. Kışlaları direkt yukarı çekebilirsiniz. Ama dediğim gibi teknoloji hiçbir zaman aksatmayın. Teknoloji yapın. Bu çok önemli arkadaşlar. Gerçekten teknoloji. Ondan sonra ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Bakın şunu söyleyeyim. E, canavar öldürüyorsunuz. Günlük görevlerin hepsini tamamlıyorsunuz. Çok önemli bu gerçekten arkadaşlar. Günlük görevlerin hepsini tamamlayın. Çünkü bunlar size birçok özellik sanıyor. Gördüğünüz gibi Lord X P'si olsun, malzeme sandığı olsun, iyileştirme, arma, amblem, bunlar çok önemli arkadaşlar. Gerçekten bunların hepsini yapın, tamamlayın. Ee, günlük görevlerin hepsini yapıyorsunuz. Bol bol canavar öldürüyorsunuz. Böylelikle Lord seviyesiniz yükseğe çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda ben de altmış birinci seviyede Lord seviyesi. Ve bu böyle olduğu zaman çok fazla Lord yeteneğini de aktif edebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben de hem geliştirme de şu anda aktif. Gördüğünüz gibi çünkü dayanıklılık yenilemesine ihtiyacım var. Azurit elde edebilmek için öyle ayarladım. Bunları tamamladıktan sonra ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bir de önemli olan şey de ne? Ekipmanlar. Ekipmanlar çok önemli. Her ekipman farklı askerlere göre savunmasına ve saldırısına destek sunuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birinci seviyeden başlayıp bunu kırkıncı seviyeye kadar çıkartabiliyorsunuz.
Beşinci seviyeden sonra bunlar değişiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi okçu, okçu saldırısı, asker işe alma limiti geliyor. Ondan sonra büyücü saldırısı, piyade saldırısı geliyor. Dediğim gibi burası çok önemli. Döveceğiniz her ekipman teknolojisinde araştırma, teknolojide araştırma önceliği verdiğiniz askerler için olmalı. Atıyorum büyücü ve piyade yapıyorsanız dövdüğünüz ekipmanla büyücü ve piyade saldırısı ve savunması üzerine olmak zorunda. Ki ordunuz çok sağlam olsun arkadaşlar. Ee, şöyle göstereyim, bakın kale bilgisine girip bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda elimde çok az okçu ve süvari var. Niye? Çünkü ben büyücü ve e, piyade yapıyorum, işe alıyorum. Çünkü araştırmalarım, ekipmanlarım hep onun üzerine, hep onlar üzerine çalışıyorum. O yüzden ne süvari ne de okçu işe alıyorum arkadaşlar. Sadece elimdekilerle yetiniyorum. Onu yapacaksınız, ekipmanlarınızı döveceksiniz arkadaşlar. Ekipmanı dövdükten sonra ne yapıyorsunuz? Bu da çok önemli. Armalar arkadaşlar. Buradan da desteği sağlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi armayı her yükselttiğinizde size bazı özellikler veriyor. Bazı özellikler katıyor. Büyücü saldırısı, piyade saldırısı, yürüyüşe çıkan asker seviyesini arttırma, asker işe alma süresi ve birçok şey özelliği buradan katıyor arkadaşlar. Başarıları geçen videoda anlatmıştım. Bunlar da çok önemli. Bunları tamamladığınız zaman gördüğünüz gibi her başarı size çok ekstra puanlar sağlıyor. Ekstra getirisi oluyor. Sağlık puanı olsun, saldırı puanı olsun, bunlar da çok önemli. O yüzden oyunda aktif olmaya çalışın ve bu görevlerin hepsini tamamlamaya çalışın arkadaşlar. Başka ne anlatabilirim? Başka devasa heykeli zaten anlatmıştım. Bunu bir daha anlatabilirim. Şu anda bakın size şunu göstereyim. İkisi de yetmişinci seviyede. Gördüğünüz gibi ben büyücüyü direkt yetmiş bire çektim şimdi. Niye öyle yapıyorum? Çünkü büyücüyü şimdi ele alıyorum. Bazıları direkt piyadeye gidiyor. Ama ben gitmiyorum. Niye? Çünkü büyücüyü ele alıyorum saldırı için. Çünkü piyade genelde hep savunma için kullanıyoruz. Saldırıda da kullanıyoruz ama genelde savunmaya, şu özellikleri genelde savunma için daha iyi oluyor. Bunu direkt ne yapacağım? Devasa heykeli direkt doksanıncı seviyeye çekeceğim. doksanıncı seviyeye çektikten sonra ne yapacağım? Devasa heykeli, büyücü heykelini sıfırlayacağım. Tüm malzemeyi alacağım. Direkt piyadeyi doksanıncı seviyeye çıkartacağım. Sonra büyücüyü tekrar yetmişinci seviyede tutacağım. Sonra büyücüyü devam edip doksanıncı seviyeye çıkartmaya çalışacağım. Niye? Çünkü devasa heykelde gördüğünüz gibi her seviyede bir beceri aktif ediyorsunuz burada. Ee, gördüğünüz gibi dev heykel becerisi burada yazıyor zaten. Üçüncü seviye yani doksanıncı seviyeye geldiği zaman bu gördüğünüz gibi düşman büyücüleri saldırısına uğra-, uğradığında hasarı azaltır on bir nokta iki bu özellik aktif olacak. Bu da iyi bir özellik arkadaşlar. Çünkü ama şöyle bir şey de var tabi, saldırıya uğradığı zaman. Hani siz saldırı düzenlediğiniz zaman bu geçerli olmuyor. Ama olsun, bu da iyi bir etki. Çünkü her zaman saldırı yapacaksınız diye bir kaide de yok. Savunma da yapabilirsiniz. O yüzden bu önemli bir şey arkadaşlar.
Bakın size büyücüde de onu göstermek istiyorum. Bakın büyücüdeki üçüncü seviyeyi gördüğünüz gibi süvariler aleyhine hasarı arttırma yedi nokta beş. Saldırı için dediğim gibi. Ee, bu da aslında iyi bir özellik. Bunu da kullanabilirsiniz ama dediğim gibi e, öbürü doksanıncı seviyeye geldiği zaman daha iyi olacak piyadelerin sizin için. O yüzden ne yapıyorsunuz? İlk başta piya-, büyücüyü yapıyorsunuz. Bunun zaten videosunu da çekip paylaşmıştım. Büyücüyü direkt yetmişe çıkarıyorsunuz. Sonra büyücüyü sıfırlıyorsunuz. Piyadeyi aktif ediyorsunuz. Direkt yetmişe çekiyorsunuz. Sonra bir daha büyücü heykeline geri dönüp sıfırdan başlıyorsunuz. Niye? Çünkü onu da söylemiştim. Gördüğünüz gibi buradaki şeyler daha iyi arkadaşlar, bu beceriler. Bakın şöyle size göstereyim. Gördüğünüz gibi meleklere karşı hasarı arttırma ve saldırı bonusu veriyor. Bu çok önemli. beş nokta dörtlük bir oran. Bütün ordu için geçerli oluyor bu. Bu çok önemli. Bunu yetmişe çekin. Sonra tekrar büyücüye geri dönün. Büyücüye devam edin arkadaşlar. Bir, çok, e, bir önemli konu da biliyorsunuz canavar arkadaşlar. Canavar seçimi çok önemli. Size tavsiyem şu anda Midilli'yi seçmeniz. Şu, çünkü daha bu etkinlik şey gelmedi, aktif olmadı. Ee, gördüğünüz gibi Pegasus'u şu anda bu özelliği aktif olduktan sonra bir video çekip paylaşmıştım ben ama bu özellik daha gelip tam aktif olduktan sonra bir video daha çekeceğim. Belki direkt ejderhayı alacağım bunu, demir ejderhayı. Çünkü saldırıyı güçlendirme iki nokta altı veriyor, bu bütün ordu için geçerli oluyor. Midilli'de de gördüğünüz gibi üç nokta iki büyücü ve okçu saldırısını arttırıyor. Tabi dediğim gibi bu oranlara eğer yükseltme şansımız oluyorsa, yani üç nokta iki yukarı çekme şansımız olursa eğer, direkt ne yapacağım ben? Ee, ejderhayı seçeceğim. Çünkü iki nokta altı dediğim gibi tüm ordu için geçerli olacak. Ve bunu yükselttikçe tüm ordunun saldırısı oranı artacak. Yani demek oluyor ki melekler, piyadeler, büyücüler ve hepsi buna dahil arkadaşlar. O yüzden ne yapmanız gerekiyor? Canavar becerinizi üste çıkartmak için canavar seviyenizi yükseltmeniz gerekiyor. Enerjiniz dolduğu zaman bir tane çiftlik belirleyin ya da boş bir kale ya da normal bir kale belirleyin arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim size. Şu anda gördüğünüz gibi ben de seksen yirmi beşinci seviyede şu anda benim canavarım bütün beceriler aktif, o yüzden ihtiyaç duymuyorum. Seçtiğiniz bir hedefe saldırı gönderin. Sadece canavarı seçip gönderin. Bu size üç yüz X P kazandıracak canavar X P'si. Tabi seviye yükseldikçe, e, diğer özellikleri de aktif edeceksiniz arkadaşlar. Geliştirme bölümünde. Tabi şu anda hepsi bende aktif. Bu durum çok önemli gerçekten. Buna önem gösterin. E, çünkü canavar becerisi yükselttiği zaman ekstra beceriler kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi beceri envanterleri var. Bu da ortaya birçok özellik katıyor. Bunları aktif edebiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden enerjiniz olduğu zaman hemen öyle yapın. Bir kaleye saldırı düzenleyin. Gördüğünüz gibi üç yüz X P kazandık. Tabi saldırı başarılı oldu mu olmadı ama olsun. Yine biz canavar X P'sini aldık arkadaşlar. Bunu da ihmal etmeyin. Mutlaka her seferinde saldırı düzenleyin ve canavar X P'sini toplayın. Tabi tapınağı yükseltmeniz de çok önemli. Çünkü bunu ne kadar üstte tutarsanız o kadar iyi melek, meleklere sahip olabilirsiniz arkadaşlar.
Buna da önem gösterin. Ee, hastane limitinizi yükseltin sürekli. Buna da çok önem gösterin. Atıyorum şu anda mesela üç tane kışlanız varsa bunların ikisini ya da birini sürekli maksimumda tutun. Ben sizin yerinizde olsam şöyle yaparım. otuzuncu seviyeye kadar çıktığım zaman mesela iki tane kışlayı sadece yükseltirdim. Diğerlerini alt, altta bırakırdım. otuzuncu seviyeye çıktıktan sonra Azuriti minesini aktif ederdim bunu. Çünkü otuz bire yükselmeniz için size Azuriti gerekiyor. Sonra bazı kışlaları yavaş yavaş yukarı çekerdim yine. otuz bir biliyorsunuz otuz dördüncü seviyede T on birlere sahip oluyorsunuz ama bunun için çok beklemeniz lazım. O yüzden Azuriti Mini'yi am-, aktif ettikten sonra otuz bir olmanız bir şey değiştirmiyor Azuriti elinizde olması. Bırakın o sürekli Azuriti toplasın size. Sizin yapmanız gereken şey kışlaları direkt otuzuncu seviyeye çıkartmak. Ondan sonra be-, kurduğunuz beş tane kışlayı direkt otuzuncu seviyeye çıkartın arkadaşlar. Bunu otuzuncu seviye yaptığınız zaman kaynak harcayacaksınız ama değecek. Niye? Çünkü o arada Azuritiniz de birikecek. Biriktikten sonra ne olacak? Bütün her şeyi yükselmeleri yaptıktan sonra otuz biri basın direkt. Sonra dediğim gibi kışlalara direkt gitmenize gerek yok. Yine Azuriti'yi bekleyin çünkü otuz dörde kadar çok Azuriti'ye ihtiyacınız olacak. Onun için bazı gelişmeleri yapabilirsiniz. Yüksek teknolojiyi yapmayın sakın bunu. Çünkü dediğim gibi otuz dört otuz beşinci seviyeye çıkmanız lazım. Bu sizin için çok uzun bir süre olacak arkadaşlar. Ondan sonra gizemli üniversite, sakın bunu da yapmayın. Bunun için Azurite de harcamayın. Çünkü yüksek kaleye, yüksek askere sahip olmanız gerekiyor. Size tavsiyem direkt otuz beşe gitmeniz. <coughs> Bunun için tek kışlayı yüksek tutun. Hepsini otuza çektikten sonra bir kışlayı sadece yüksek tutun. otuz bire getirin. otuz dörde çekin. otuz dörtten sonra ne yapın? Direkt otuz beşe gidin ve ta-, tapınağı yükseltin arkadaşlar. Öyle ki T on bir meleğe sahip olasınız. Ondan sonra bir kışlanız orada kalsın. Dediğim gibi sonra yavaş yavaş yükselterek gidebilirsiniz. Bakın benim yaptığım gibi şu anda otuz yedinci seviyedeyim. C otuz yedideyim. Ama tek kışla otuz yedi bende. Bir de şuradan askeri, e, eğitim sahasından yükselmeden buradan alıyorum direkt. Gördüğünüz gibi bir asker de buradan çıkartıyorum kışladan. Ne yapıyorum? Şimdi direkt otuz sekize gidiyorum. Bakın şöyle göstereyim size arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten elçilik tamam. Kışla şu anda otuz altıncı e, duvar şu anda otuz altıda, ben de otuz yediyi zaten başlattım onu. Bir, zaten bitmesine, e, fazla bir süre de kalmadı onun. Gördüğünüz gibi sekiz saat sonra dokuz saat sonra duvar da bitiyor. Her şey hazır olacak. Sadece Azurite'i bekleyeceğim. Ondan sonra direkt otuz sekize yükselebileceğim arkadaşlar. Benim kedi yine başladı arada kaynak yapmaya tabi. Em, size başka ne öğrenebilirim? Başka Lord seviyesini dediğim gibi arkadaşlar ana kalenize Lord seviyesini sadece savaşa göre ayarlayın. Yani Lord yeteneklerini sadece savaş üzeri gidin.
Bakın benim yaptığım gibi ben böyle yaptım. Gördüğünüz gibi büyücü saldırısı ve piyade saldırısını ele aldım. Savunmada piyadeyi ve okçuyu ele aldım. Niye öyle yaptım? Bakın çünkü, çünkü gelişmede ben şu anda harcadığım yüz iki özellik var, beceri var. Bunları harcamasaydım direkt ben büyücüleri savunmasını aktif edebilirdim. Ama yapmıyorum. Niye? Çünkü dayanıklılığa ihtiyacım var. O yüzden gelişmeyi aktif ediyorum ki dayanıklılık fazla olsun elimde. Gördüğünüz gibi sadece dayanıklılığı aktif ettim burada. O yüzden e, enerjiye ihtiyacım olduğu için, canavar öldürmeye ihtiyacım olduğu için bunu yapıyorum. E, etkinlikleri kaçırmayın. Etkinliklerin hepsine katılın arkadaşlar. Bir saniye şunu bir halledeyim, hemen geliyorum. Gördüğünüz gibi etkinlikleri buradan bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Etkinlik günlerini kaçırmayın. Tüm etkinliklere katılın arkadaşlar. Bunlar da çok önemli çünkü birçok şeye böyle sahip olabilirsiniz. Dediğim gibi sürekli canavar öldürün, canavar öldürün, canavar öldürün. Yani yapmanız gereken tek şey bu. Sürekli canavar öldürmek, teknolojiyi yükseltmek. Yapma, yani bunu böyle yaparsanız gerçekten çok iyi şeylere sahip olursunuz arkadaşlar. Çok iyi kaleye sahip olursunuz. Başka ne anlatabilirim? Bakalım şöyle bir daha gözden kaçırdığımız bir şey var mı? Yok. Sanırım birçok konuya değindim zaten. Yapmanız gereken bu. Günlük dediğim gibi görevlerin hepsini tamamlayın arkadaşlar. Sonsuz savaşı yapın mutlaka, çünkü takas dükkanında birçok şeye sahip olabilirsiniz burada. Ha, aklıma gelmişken bulutları anlatayım size arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi şu anda hepsine ben sahibim. Hepsi elimde var benim. Ama ne yapıyorum? Sadece sahip olabildiğim şeyleri yükseltmek istiyorum. Onlar için sırf takas dükkanına şey yapıyorum. Takas yapıyorum. Ne bunlar, size şunu söyleyeyim. Şu anda e, bunu dördüncü seviyeye çekmek, dördüncü yıldıza çıkarmak için takas yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu anda elli üç tane parçaya daha ihtiyacım var. Bunu zaten e, çağırdıktan sonra e, ruh çağırmada zaten elde edebiliyorsunuz yine. Oradan geliyor. E, sonra ne yapıyorum? Şunu çurtayı göstereyim arkadaşlar. Çurtaya biraz takas yapıyorum mesela. Bu da yirmi altıncı yirmi altı parça gerekiyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu da sonra direkt üçüncü seviyeye çekebiliyorum. Ee, bir tane daha var arkadaşlar. Bianco'yu da gördüğünüz gibi üstüne biraz çalıştım. seksen birinci şu anda seviyede. Ama dediğim gibi bunları üçüncü seviyeye çıkartırsınız ama üçten sonrası gerçekten çok zor. Sahip olabiliyorsunuz ama çok yavaş. Şu çok önemli arkadaşlar. Şunu dördüncü seviyeye çekmek için tabi biraz da para harcamanız gerekiyor. Ama dördüncü seviyeye geldiği zaman size çok büyük şeyler katıyor. Ama bunlar ne bizim için imkansız şeyler. Çünkü bunlar için çok para harcamanız gerekiyor. O yüzden e, onlara gerek duymayın. Size tavsiyem arkadaşlar, mavileri Ve şu morları almanız, öncelik tanımanız. Bakın şöyle göstereyim. Şu çok önemli. Mesela bunu şu anda gördüğünüz gibi üçüncü yıldıza çektim. Tabi dördüncü yıldız için acele etmiyorum. Çünkü dördüncü yıldız bana bir getirisi yok süvari saldırısının. Ama beşinci yıldızım var ama bu da çok uzun bir yol gerektiriyor. Bunun için takas yapmıyorum buna. Sadece ruh çağırmada elde ettiğim oluyor. Şu anda ne yapıyorum? Şu anda bakın şunu yükseltmek istiyorum. Ee, gördüğünüz gibi bina yapımızını artırıyor. Hatta yüzde on altı. Bunu üste çekeceğim. Bunu çektikten sonra iyi olacak benim için. Çünkü bina yapımızını arttıracağım arkadaşlar. Şu anda on yedinci seviyede. Bunu da e, yarın zaten tahminime göre belki e, yirminci seviyeye çekebilirim diye düşünüyorum. Sonra ne yapacağım? Sonra tabi şunu ele alacağım. Şimdi aslında şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Curta'yı şu anda durdurup direkt buna gideceğim. Çünkü asker işi alması yüzde on yedi gördüğünüz gibi. Şu anda ama elli dokuz parçaya ihtiyacım var. Buna gideceğim. Asker işi almasını biraz daha hızlandırabilmek için. Hem dediğim gibi sadece yapabileceğiniz, yükseltebileceğiniz şeyler sizin maviler ve morlar arkadaşlar. Ama yok ben para harcarım, benim param çok diyorsanız size tavsiye edeceğim şeyler şu: gerçekten paralı yapmak, yani yaparsam yaparım diyorsanız yapmanız gereken, harcamanız gereken tek ekipman bu arkadaşlar. Bunun için para harcayın. Bunu dördüncü yıldıza taşıdıktan sonra size çok güzel özellikler katıyor arkadaşlar. Hatta bizim bir tane arkadaş var. E, kalesini satıyor. bin euro, bin frank, also bin dolar istiyor. bin dolar fiyat çekiyor. Çok iyi bir kalesi var arkadaşlar. Niye? Çünkü gördüğünüz gibi bu ekipman onda dördüncü yıldızda şu anda. Gördüğünüz gibi büyücü saldırısı yüzde on dört ve saldırıyı güçlendir var arkadaşlar. yedi nokta beşlik bir oran ve piyade saldırısı gördüğünüz gibi. Bir de piyadeler aleyhine hasar arttır. Bu gerçekten çok güzel özellikler arkadaşlar bunlar. Yani bunu altıncı yıldıza taşımak gerçekten manyak olurdu diye düşünüyorum. Yani bana WoW dese ki sen bir tane bulut seç, sana bir tane bulut vereceğiz. Hangisini istiyorsun? Direkt bunu isterdim ondan diyebilirim arkadaşlar. Şu da bende mevcut ama dediğim gibi bu da paralı bir ekipman. Ben kaleye aldığım zaman bu zaten ikinci yıldızdaydı. Hala ikinci yıldızda hiçbir değişiklik yok. yüz yirmi idi, hala yüz yirmi. Çünkü bu paralı bir ekipman. Para harcamadan bunu üste çekemiyorsunuz. O yüzden buna para harcamıyorum arkadaşlar. Yükseltmek de istemiyorum. Çünkü ileride başka bir ekipmana yükseğe çekersem mesela Curta'yı belki çekersem üçüncü yıldıza büyücü sağlığı geliyor. yüzde dokuz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Belki o zaman değiştiririm öyle. Curta'yı kullanabilirim. Piyadeler aleyhine hasar arttır ve piyade saldırısını yükseltmek için arkadaşlar. Dediğim gibi morlar ve mavilere önem verin. Bunları dördüncü yıldıza çekmeniz kolay. Bakın hatta yüz otuz beşte size şunu göstereyim arkadaşlar. Oradaki kalede de ben öyle yaptım. Hep şeyi onun üstüne gittim takasta.
Çok yüksek bir B P'ye sahip arkadaşlar ama e, teknolojisi de iyi aslında. Bakın bu da otuz altı gördüğünüz gibi. Şu anda kale duvarı zaten otuz altı oldu. Şu anda depoyu yükseltiyorum. otuz üçe, sonra da otuz yedi için gideceğiz. Azurit elimizde var şu anda gördüğünüz gibi. otuz beş bin azurit elimizde mevcut. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece burada bu ekipmanlara sahibiz. Ee, ne yapıyorum şu anda ben? Ne için gidiyorum? Dediğim gibi ekipmanlar çok önemli. Seçeceğiniz ekipman hep onun üzerine durun. Hiçbir zaman değiştirmeyin. Şu anda Curto'ya gidiyorum arkadaşlar. Bu ekipmanı bir üst seviye taşımak için şöyle göstereyim size. Bir tane parça sonra direkt bunu zaten bir üst seviyeye taşıyorum arkadaşlar. Aktif ediyorum. Sonra büyücü saldırısı altı nokta beş geliyor. Sonra ne geliyor arkasından? Gördüğünüz gibi Aspis geliyor arkadaşlar. Buna kaç parça kalmış? Gördüğünüz gibi buna da beş parça kalmış. Ne gelecek bundan sonra? Gördüğünüz gibi piyadeler aleyhine hasarı azaltma gelecek beş nokta beş ve diğer iki özellik artacak arkadaşlar. Dediğim gibi yapabileceğinizi inandığınız ekipmanlar üzerine gidin. Ee, çok önemli gerçekten bu. Yükseltmeniz gereken ekipmanları yükseltin. Maviye ve mora özelliği öncelik tanıyın. Başka bir şey var mı anlatabileceğim? Başka bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi e, teknoloji yapın ama azurit harcamayın. Bakın bunda bu kalede mesela azurit harcanmış burada gördüğünüz gibi. Ben olsaydım bunu harcamazdım ama harcanmış azuriti. Yani bu da bir arkadaşın kalesi. Fırtına, onu da anlatmıştım zaten, bir videoda konuşmuştum. Ee, ona da bakıyorum bu kaleye. otuz beşte yüz otuz beşte de oynuyorum. Hatta bugün iki tane elit savaş vardı arkadaşlar. İkisini de kazandık gördüğünüz gibi. Onlara da onunla yardım ediyorum. Başka anlatabileceğim bir şey yok. Kafanıza takılan başka bir şey olursa yorum yaparsınız. Onun için bir şeyler daha çekmeye çalışırım size. Zaten biraz da yorgunum zaten. Sesim de kısıldı gittikçe. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.